Merhaba arkadaşlar, benim adım Satiye. Bugün sizlerle makmak için, makmek üzere yapısını öğreneceğiz. Arkadaşlar, makmek için, makmek üzere yapısı amaç cümleleri yapar. Yani biz bir işi, bir eylemi niçin yapıyoruz? Bunu anlatır. Hemen örneğimize bakalım. Ekmek almak için bakkala gittim ya da ekmek almak üzere bakkala gittim. Bu ikisi de aynı anlama geliyor arkadaşlar. Ben niçin bakkala gittim? Ekmek almak için ya da ekmek almak üzere bakkala gittim. Arkadaşlar, bu cümlelerde iki kısım var. Birinci kısım amaç bildiriyor. İkinci kısım ise sonuç bildiriyor. İlk kısımdaki fiilime makmek için, makmek üzere yapısını getiriyorum. Kuralımızı hatırlayalım. Nasıl getiriyoruz fiilimize bu ekleri? Fiilimizin son hecesinde A, I, O, U sesleri var ise mak için ya da mak üzere. Fiilimizin son hecesinde E, I, Ö, Ü sesleri var ise mek için, mek üzereyi getiriyoruz. Örneklerimize bakalım. Tatil yapmak için Türkiye'ye gideceğim. Ben Türkiye'ye gideceğim. Benim amacım niçin Türkiye'ye gideceğim? Tatil yapmak için ya da tatil yapmak üzere, iki yapıyı da burada kullanabiliriz. Eğlenmek için müzik dinlerim. Ben müzik dinlerim. Hangi amaçla, niçin müzik dinlerim? Eğlenmek için ya da eğlenmek üzere. Türkçe öğrenmek için bol bol kitap okuyor. O bol bol kitap okuyor. Kitap okumadaki amacı ne? Türkçe öğrenmek ya da Türkçe öğrenmek üzere bol bol kitap okuyor. Annem yemek yapmak için mutfağa gitti. Annem hangi amaçla mutfağa gitti? Yemek yapmak için ya da yemek yapmak üzere. Mehmet arkadaşlarıyla buluşmak için kafeye gitti. Mehmet kafeye gitti. Bu bir sonuç, kafeye gitmek. Peki hangi amaçla, niçin kafeye gitti Mehmet? Arkadaşlarıyla buluşmak için ya da arkadaşlarıyla buluşmak üzere. Makmek üzere ve makmek için yapıları arasında bir fark var. Makmek üzere yapısı öznenin yeterliliğinde olmayan fiillerle ya da durumlarla kullanılmaz. Bakalım örneğimize: iyileşmek üzere ilaç içiyorum.
Benim bir amacım var, hastayım ve iyileşmek istiyorum. İyileşmek için ne yapıyorum? İlaç içiyorum. Fakat bu benim elimde değil. Yani iyileşmek benim elimde değil. Ben ilaç içtiğim takdirde iyileşecek miyim, iyileşemeyecek miyim onu bilmiyorum. O zaman makmek üzere yapısını değil, makmek için yapısını kullanıyoruz. Yani doğru cümlemiz iyileşmek için ilaç içiyorum olacak. Diğer örneğimize bakalım. Zayıflamak üzere spor yapıyorum. Benim bir amacım var, zayıflamak. Bunun için ne yapıyorum? Spor yapıyorum. Ama spor yaptığım takdirde zayıflayacak mıyım, zayıflayamayacak mıyım? Onu bilmiyorum. Yani önceden tahmin edemiyorum. Bu durumlarda makmek üzere değil, makmek için yapısını kullanıyoruz. Doğru cümlemiz zayıflamak için spor yapıyorum olacak. Arkadaşlar, makmek üzere resmi dilde, resmi konuşmalarda, haberlerde, gazetelerde daha çok kullanılıyor. Örneklerimize bakalım. Sağlık Bakanı gazetecilere açıklama yapmak üzere salona girdi. Burada içini kullanabiliriz. Fakat bir haber dili olduğu için makmek üzereyi tercih ediyoruz. Cumhurbaşkanı yurt dışı seyahati yapmak üzere yola çıktı. Burada da makmek için kullanabiliriz. Fakat bu da resmi bir dil, bir haber dili olduğu için burada tercihimiz makmek üzere yapısı. Diğer örneğimize bakalım. Toplantıya 15 dakika sonra başlamak üzere ara verdik. Burada da resmi bir konuşma olduğu için makmek üzereyi tercih ettik. Arkadaşlar, makmek üzerenin amaç dışında gerçekleşmeye çok yakın olma anlamı da var. Gerçekleşmeye çok yakın olma anlamı. Ders başlamak üzere. Ders henüz başlamadı ama başlamasına çok az bir süre kaldı. Ya da uçak kalkmak üzere. Uçak daha kalkmadı. Fakat kalkmasına çok az bir süre kaldı. Film bitmek üzere. Biz bir film izliyoruz. Daha bitmedi. Ama bitmesine çok az bir zaman, çok az bir süre kaldı. Eve gelmek üzereyim. Daha eve geldim mi? Hayır, eve gelmedim. Peki ne kadar süre kaldı? Çok az bir süre kaldı. Bu durumlarda da makmek üzere yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, cümledeki kişiler farklıysa, cümlede birçok kişi varsa o zaman da farklı bir yapı kullanıyoruz. Önce fiil, sonra mame için, yani makmek için değil, mame için ve iyelik ekleri, yani uygun, kişilere uygun iyelik eklerini kullanıyoruz. Bakalım, annem alışveriş yapmam için bana para verdi. Burada annem var ve ben varım, değil mi? Annem bana para verdi. Annem bana niçin para verdi? Hangi amaçla para verdi? Benim alışveriş yapmam için.
Benim alışveriş yapmam için. Birinci tekil şahıs iyelik ekini getirdik. Arkadaşıma ev alması için yardım ettim. Bu cümlede arkadaşım ve ben varım. Yani iki kişi var, kişiler farklı. Arkadaşıma ben yardım ettim. Peki niçin yardım ettim? Ev alması için, onun ev alması için yardım ettim. Sizin daha iyi anlamanız için tahtaya çok cümle yazıyorum. Burada kimler var? Ben ve siz varsınız arkadaşlar. Ben tahtaya çok cümle yazıyorum. Niçin çok cümle yazıyorum? Sizin daha iyi anlamanız için. Burada da yine uygun iyelik ekimizi getirdik. Evet, şimdi alıştırmalarımıza bakalım arkadaşlar. Birinci cümlemiz: dün hava almak için ya da almak üzere parka gittim. 2. Ayşe araştırma yapmak için ya da yapmak üzere yarın kütüphaneye gidecek. Lokantada yemek siparişi vermek için ya da vermek üzere garsonu çağırdık. Evet, diğer soruları da arkadaşlar siz yapacaksınız. Dersimizin bu bölümünde teknolojik aletleri ve bunları niçin kullandığımızı göreceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz artık teknoloji çağında yaşıyoruz. Bilim insanları hayatımızı kolaylaştırmak için her gün yeni teknolojik aletler üretiyorlar. Günlük hayatımızda, evde, işte, kısacası her alanda, hayatımızın her alanında teknolojik aletler var ve bu aletler sayesinde hayatımız çok kolaylaştı. Mesela telefon, internet, bilgisayar, televizyon, radyo gibi iletişim araçları sayesinde haberleşmek daha kolay ve bilgi aktarımında bulunmak daha hızlı oldu. Uçak, yüksek hızlı tren, gemi gibi ulaşım araçları sayesinde ise mesafeler daha kısa ve yolculuklar daha rahat oldu.
Akıllı tahtalar, projeksiyon cihazları, teknolojik sınıflar sayesinde dersler daha kolay ve eğlenceli bir hal aldı. Elektrikli ev eşyaları, ütü, buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makinesi, klima, ocak ile ev işleri daha kolay ve daha hızlı oldu. Teknolojik aletlerin birçoğu arkadaşlar elektrik ile çalışıyor. Biz bunlara elektrikli araçlar diyoruz. Evimizde de birçok elektrikli ev aleti kullanıyoruz. Peki evimizde hangi elektrikli ev aletlerini kullanıyoruz ve hangi amaçla kullanıyoruz? Gelin bunlara bakalım. Elbiselerimizi ütülemek için ütü kullanıyoruz. Evimizi temizlemek, süpürmek için ise elektrikli süpürge kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, yiyeceklerimizi korumak için, bozulmasını engellemek için buzdolabı kullanıyoruz. Bulaşıklarımızı yıkamak için bulaşık makinesi kullanıyoruz. Yemek pişirmek için ocaklı fırın kullanıyoruz. Isınmak için elektrikli soba kullanıyoruz. Soğuktan ve sıcaktan korunmak için ise klima kullanıyoruz. Çamaşırlarımızı yıkamak için çamaşır makinesi kullanıyoruz. Arkadaşlar, evimizde kullandığımız daha küçük ev aletleri var. Bunlara küçük ev aletleri diyoruz. Mesela tost makinesi, mikrodalga fırın, şarjlı el süpürgesi, blender, saç kurutma makinesi ve çay makinesi. Arkadaşlar, kitabımızda hangi ev aletini niçin kullanırız adlı bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizi lütfen burada öğrendiğiniz bilgilerden yola çıkarak siz işaretleyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek üzere.